Hoş geldiniz tekrardan.
Hiç hoş gelmedim.
Neden?
Görmüyor musun?
Komik.
Bugün ne yapacağımız hakkında bir fikriniz var mı?
Hayır. Ama bu sefer yeneceğime eminim.
Bir şey demiyorum abi ya, göreceğiz.
Diyemezsin ki zaten.
Ulan bir sus da adam sussun ya. Allah.
Tamam o zaman ben siz kavga etmeden konsepti anlatayım. Bir şarkıya Bensu başlayacak. İstediği yerde şarkıyı kesebilir. Kestiği yerdeki kelimeden sen yeni bir şarkıyla başlayacaksın. Ve durduğun andan itibaren, bulamadığın andan itibaren Bensu kazanmış olur mesela.
5 saniye süremiz olsun.
4-5 saniye bir duraklama süren var. Biz zaten buradan müdahale ederiz.
Neden 5?
Düşünmedim.
Demek ki 5 saniye içinde kendi... O zaman ben de onu istiyorum.
Peki.
Tamam sen 10 saniye düşün ya. Hadi yarışalım abi. Ben böyle de yenerim abi.
5 saniye biz kendimiz karar veririz zaten ona.
Tamam abi.
Kazanan her turda bizden 100 lira para kazanacak. Anlaştık mı?
Anlaştık.
100 lira mı? <laughs> Bunu bilmiyordum.
Ya 100 lirayı...
<laughs>
100 lirayı duyunca ne oldu? Para, para, para.
Başlayabilirsin ben o zaman.
Ben mi başlayayım?
Evet.
Şimdiden özür dilerim, sesim çok kötü. Ama eğlenmeye geldik buraya.
Evet, benim de sesim çok kötü ama olsun.
Onun her tarafı kötü yani.
Terbiyesiz. Vallahi terbiyesiz. Ben hiçbir şey demiyorum abi. Dön dön. Face to face yapalım hadi.
Heh, hadi bakalım.
<laughs>
Hodri meydan.
Ben mi başlıyorum?
Evet.
Ama söyleyeceğim şarkıyı unuttum, neyse. <laughs> Öyle yüzüne bakınca şarkı söylüyor.
Yüzünde bir şey mi var amına koyayım? Neye gülüyor bu?
<laughs> Tamam, söylüyorum. <laughs> Şarkı bulamadım lan. Vallahi bulamadım. <laughs> Ya git buradan. Tamam, ben az önce söyledim. Issız duvarlarda yankılar var. Kendimi unuttum, sen de bırak.
Bıraktım gidiyorum. Hiçbir şey demeden.
<laughs>
Demeden
Demeden mi? Demezsen deme.
Ya böyle bir şeyim var ya. Aha,
<laughs> Böyle.
Yavuz 1-0 önde.
biz buraya ciddi bir iş yapmaya geldik arkadaş.
Hayır ya.
Gerçek bir şarkı söylemek zorundasın.
Yapıyor.
İyi de bu da gerçek bir şarkı değil ki.
Bıraktın değil ama
Salladı şu an.
Peki. O
Ben kazandım.
Niye söylüyorsun? Para kazanıyorum burada ya.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Para için yapamayacağı hiçbir şey yok.
Parayı severim.
O zaman yeniden başlıyoruz. İkiniz de kaybettiniz.
Ben başlıyorum değil mi?
Sen başlıyorsun, sen devam ettiriyorsun.
Bir dakika, bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Neden ikimiz de kaybettik? O yanlış şarkı söyledi.
Abi ben şimdi bir şarkı söyleyeceğim.
Sen de üzerine yanlış şarkı söyledin.
Bak ben şimdi bir şarkı söyleyeceğim. O şarkı, o kelimeyle şarkı söyleyemeyecek bu.
Tamam, bu el ikiniz de para kazanmıyorsunuz sonuçta.
Serbest mi? Yo yo anlat.
Ya 100 liramdan ettin beni ya.
Hayır bak şimdi ben bir şarkı söyleyeceğim. En son bıraktığım kelimeyle bu şarkı söyleyemeyecek. Sıkıntı var mı?
Ya o kelimenin öbeği olsa yeter. Unutamam dediyse unut.
Unut.
Abi benim söylediğim kelimeyle başka bir şarkı yok eminim yani.
Küfür mü edeceğim? Anama mı söveceğim?
Sıkıntı var mı?
Ne yapacağım?
Sıkıntı var mı yani? Sonuçta yarışıyoruz değil mi?
Aynen yardır.
Yine söyleyemeyeceğim.
Keserim ben onu. Yardır.
Ben bir garip keloğlanım, eşeğim yok falanı, özüm sözüm doğru benim. Ben de bilmem hiç yalanı, Keloğlanım <laughs> budur özüm.
Özüme sözüme döndüm. <laughs> Doğruyu yanlışı gördüm. Ah can çıkmamış yerinde. Aslan gibi geri döndüm. <laughs>
Geri dön.
Hayır.
Geri dön. Abi şimdi ne diyeyim ben buna?
<laughs>
Bizde R yok ne bileyim amına koyayım ben ya.
Ben kazandım.
Bensu bu aldı.
Zormuş.
Evet.
Ya öyle artistlik yapmaya benzemez
Harbi zormuş.
Şu an 100 liraya sahip olan kişi o.
benim söylediğim şarkı. Canım çıkışta gel de biz yemek ısmarlayayım.
Neyse o da kabulüm ya. Aç gitmeyeceğiz bari. <laughs>
Tamam o zaman. Şimdi sen başlıyorsun, Yavuz devam ettiriyor.
Ben mi başlayayım?
Evet.
Şeyle başlayalım o zaman. Kafa nereye biz oraya.
Oğlum aramam sormam bir.
Oraya diyorum.
Abi hiçbir şey uyduramıyorum ya. Benim hiç öyle bir zekam yok.
İstediğin yerde kesebilirsin dedin ama.
Ama çok da kısa tutma. Bunu sayıyoruz ama çok kısa tutma.
Abi şöyle yapalım mı?
Say.
Böyle normal çok kullanılan kelimelerde salalım bence. Çünkü ben hiç söyleyemeyeceğim.
Hayır ya. Ya senin kelime dağarcığın yoksa ben ne yapayım?
Doğru.
<laughs>
Diğer elde sen dedin ki asla bilemeyecek değildi.
Abi bu arada dipnot geçmek istiyorum.
Evet.
Abi haftada bir kitap bitiren bir insanım ben yani. Ama ona rağmen...
Haftada bir kitap bitiriyorsun ama burada az önce artistlik yapıyordun ve ben o kelimeyle sana şarkı söyledim.
Haklı. Gerizekalı olmak böyle bir şeymiş.
Estağfurullah.
Seni anlıyorum.
<laughs>
Çak hop çak. <laughs>
Ben partnerinden memnun değilim lütfen. Bunu alın buradan.
Ay, ben senin partnerin değil rakibinim.
Ha.
Şöyle ayaklarımı üstüne.
Görüşeceğiz. Şarkı söyleyebilir miyim artık?
Evet, başlayabiliriz.
Ama daha düşünmemiştim.
Ama ben başlayacağım.
Aa, evet.
Hayır ben kazandım. 100 liram var yani benim.
Yo.
200 oldu. İkinciyi de kazandın.
200 mü oldu?
Yavuz başlayacak.
Oo 100. Çıkışta beni sıkıştırıp bir yüzük ateşle deme de. <laughs>
Yani ben bu kadar kötü olmasaydım sen o kadar para kazanamazdın yani. İlla kat işleyeceğim. <laughs>
Tamam ben şarkıyı söyleyeyim.
Evet Yavuz başla.
Ha onu söylüyorum.
Ben söyleyeyim.
Evet.
Ez oğlum, vatanına göz dikeni sez oğlum. Dostun kimi düşmanın kimsez oğlum.
<clears throat> Oğlum mu?
Kaybetti. <laughs>
Dinlemen lazım.
İyi de şarkıyı ez oğlum. Sez oğlum.
Vatanına göz dikeni göz oğlum. Dostun kim, düşmanın kimsez oğlum. Ne yapayım, böyle mi söyleyeyim amına koyayım, Allah Allah.
<clears throat> O kazandı.
O kazandı.
Oğlum sen de yani neyse.
Ağlayacaksan yarışmayalım dayı ya.
100 oldu Yavuz. Sen de 200 oldun.
Evet tamam.
Sen başlıyorsun, Yavuz devam ettiriyor.
Şey söyleyebiliyor musun? İngilizce.
Hayır. Türkçe olması lazım. Popüler olması lazım.
Tamam, gerçi İngilizce söylesem o hiç şey yapamaz. <laughs> Sen de haklısın.
Ben İngilizce mimarlık okuyorum bu arada. Aynı zamanda Ich kann sprechen Deutsch.
Oo!
Privet kaktila diyelim de Rusça bildiğimizi sansınlar.
Aa, o zaman şey yapayım. Sana kırmızı çok yakışıyor. <laughs> Belki birazcık bozuldun. Ruhun belki can çekişiyor.
Çekişiyor. Abi çok kötü şeyler geliyor aklıma.
Tamam, 300 liram oldu.
Sanki hayatımda ilk defa çekişiyor kelimesini duydum.
Tamam. Gene Ev kazandı. 300 lirası var, 100 liram var. Sen başlıyorsun.
O da bayram harçlığım.
Yavuz başlıyor, sen devam ediyorsun.
Tamam.
Sabahtan akşama kadar şarkı söylüyorum abi. Şurada ne söyleyeceğim bilemiyorum ya.
Bu işler öyle aylak aylak ıslık çalarak şarkı söylemeye benzemez canım.
Benim alakayla kısık çaldım. Nerede gördün? Ha, beni gördün mü?
Her yer. Gördüm.
Nerede?
Bilmem.
Neyse, gördüğünü unutmuyor değil. Beni gördüğü için unutmuyor. Abi şarkı düşüneyim. Abi yemin olsun aklıma şarkı gelmiyor. Adama dedim de. Vallahi aklıma şarkı gelmiyor.
Ya hiç mi kral pop listesi dinlemiyorsun, top 20 falan ya?
Ama pop dinlemem ki ben amına koyayım ya. Pop dinlemem ki.
Arabesk söyle, popüler rap söyle, türkü söyle.
Aynen.
Arabesk söyleyeceğim. Şarkıyı düşünüyorum bir saniye. Abi şarkı nasıl başlayacağım bilemiyorum şu anda ya.
Ya ben sana sanatçı vereyim.
İbrahim Tatlıses'i söyledi var ya.
Ne?
Yeteneksizsiniz de çocuk da söylemişti bir tane. İbrahim Tatlıses.
Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor.
Ha, ufak çocuğun söyledi. Hatta çocuk sonra şey Müslüm'de oynadı ya.
Şahin Tiyatrocu.
Ha, Şahin neyse işte o yavrunun söylediği şarkı neydi? Neyse tamam bu şarkıyı söyleyelim.
Yo yo yo, hayır, ben kopya verdim, bana ne? Hayır hayır.
Sana ne lan? Sana mı soracağım söyleyeceğim şarkıyı? <laughs> Allah Allah.
Allah'ım.
Bir kulunu çok sevdim. O beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim, artık geri dönmüyor. Bir kulunu çok sevdim. O beni...
Beni benden alırsan seni sana bırakmam.
Oğlum oha ya. Aman koyayım.
Yanı başımda olsan da.
Ekran falan var ama bakın ipucu mu veriyorsunuz lan?
Devam, devam.
Olsan da.
Olursa olur, olmazsa olmaz.
Hayır, hayır, hayır.
Bu kaderin yolunu hiç kimse bilemez.
Ya ne diyorsun?
Türkü söylüyorum, türkü söylüyorum. Ha?
Ol der ve olur falan mı oluyor bu? Ne oluyor?
Hiç alakasız bir yerden girdin Yavuz.
Evet.
Ne?
Kurtaramadın yani.
Niye?
O olsa da Lan zaten böyle bir şarkı yok ki.
Ne dedi bu?
Evet.
Ne biliyorsunuz abi, ben uydurdum işte, var artık. <laughs>
Ne oldu ya? Yenilmek zoruna mı gitti?
4-1 kanka.
400 liraya 100 lira.
Evet. Yavuz sen başlıyorsun.
Trink.
Yok.
Ben başlıyorum.
Sen başlıyorsun, evet.
Oldu o zaman ben gideyim.
Tamam sen başlıyorsun.
Hayır, hayır canım, başlamadı mı şimdi?
Yok sen başladın ya.
Hayır.
Ha tamam, doğru. Hep biliyor, unutuyorum ben.
Evet.
Şey. Aramazsan arama yar, aramazsan arama. Zaten merhem olmazsın yar. Benim gönül yarama.
Anlamadım son dedi, yara mı dedi?
Yara yara.
Yara mı? Yaramızda öyle bir şarkı vardı. Amına koyayım ya. Ya. Yaramızda kalsın diye bir şarkı yok muydu abi?
Hadi.
Yaramızda dinlemedim ki amına koyayım. <laughs> Onu nereden biliyorum? Yaramızda kalsın bütün bu dertler.
Hayır saymıyorum ama.
Yaramızda kalsın.
Saymıyorum.
Ne var? Sanatçı mı? Benim en söylediğim şarkıdır yani.
Yok.
Ne var bunda?
Şarkıyı, evet öyle bir şarkı vardı ama doğru söyleyemediği için maalesef kazanamadın Yavuz.
Bir şey soracağım. Bu şarkının doğrusu nasıl abi?
Bahsetme kimselere, yaramızda kalsın.
Biliyor musun abi? Bunu bilmediği şarkı var mı?
Sığmadık şehirlere. Öyle işte.
Bak sana ciddi bir tavsiye vereyim mi?
Ne var?
Bu şarkılara yorduğun kadar kafayı biraz beynine yorsan var ya, uçar gidersin ya, yemin olsun ama ha böyle.
Ya bir şey söyleyeyim.
Pırr.
Uçmak mı dedin? Zaten hostes olmak istiyordum.
Sen o ses olmaz ki ya. Boş konuşan o ses görmedim ben.
Arkadaşı buradan alabiliyor muyuz? Şu yok edebiliyor muyuz?
<laughs>
Evet. Yavuz sen başlıyorsun bu sefer.
Ezan okur gibi şarkı söyleme. Rahat ol.
Sana ne söylesem ya? Allah Allah. Şimdi ezan okuyabiliyor muyum abi?
Hayır.
Kalacak çat diyorum
Hayır ya. Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah. Ezanla da dalga geçilir mi ya? Abi gerçekten bir şarkıyı bu kadar düşünmek zor mu ya?
İşte olmayınca düşünemiyor.
Abi ben Spotify'dan playlist'e bakabiliyor muyum?
Hayır.
Abi bir tane şarkıya gireceksin, ne kadar zor olur.
Abi söyleyin bir tane şarkı siz bana bir tane.
Vallahi ya.
Ya biz söyleyemeyiz. Etik değil.
Evet.
Söylüyorum abi.
Hadi.
Ama sen ekran başındaki sana sesleniyorum. Şimdi ben bu şarkıyı söylediğimde oradan gülmeyeceksin.
Ya uzatma.
Ciddiyet istiyorum. Lan bir sus, sana ne lan? Söyleyebiliyor muyum abi?
Tabii.
Hayır.
Amına koyayım. <laughs>
Ne? Pardon. Aa, çok özür dilerim.
Sövebiliyor muyum dedi.
Ben söyleyebiliyorum onu anladım.
Bak işte.
Şarkıyı unuttum desem. <laughs> Şaka yapıyorum.
Hadi.
Ah.
Uçacaksın, uçacaksın. <laughs> Havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin. Kalbime konacaksın.
Konacak. Yok tamam, yok yani.
Ve son yarışmamız.
Hı hı.
Sen başlıyorsun, Yavuz cevap veriyor.
Cevap veriyor.
Yani
Hayır, devamını
<laughs>
devam ettiriyor.
getiriyorsun.
Evet.
Sana şöyle bir...
Okkalı bir şey söyle bakalım.
<laughs> Hadi öyle.
Hadi bakayım.
Acaba kimden söylesem? Gözümün önünden geçiyorum, söylüyorum. Allah belanı versin. Allah seni kahretsin. Bana gelen sana gelsin yar.
Oğlum bunun sinirinden ben düşünemedim ki Allah belanı versin dedi yüzüme bakaraktan ya. Siktir et paramın olsun ya.
Hayır ama şarkı böyle. İsmail YK bunu yaparken böyle yapmış.
Peki ben sana söyleyeyim.
Söyle.
Allah belanı versin. Allah seni kahretsin. Bana gelen sana gelsin ya.
Altı.
Acılarımı sen mahvettin.
Oh. Hayatımı.
Hayatımı sen mahvettin. Neydi lan? Ulan hiçbir şey bilmiyorum amına.
Kader seni de kör etsin ya.
Ben hangi yüzle oturdum buraya? Puh!
Oo.
<laughs>
Yavuz otur otur otur.
Gel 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 gel.
Bu arada sen kapışmak istedin Bensu'yla.
Evet. Ne oldu? Hadi koçum.
Dürüst mü olayım?
Dürüst ol.
Dürüst olayım. Ya şimdi biraz önce arkadaşı ezici bir fark yendiğim için ve bu yarışmada da kendimin iyi olmadığını bildiğim için arkadaşının hem morali hem de psikolojisi bozulmasın diye buraya gelmek istedim.
At yalanı, inananı.
Ya şimdi diyor ki at yalanı sikeyim ya.
Ben...
Ya zaten siz ekran başında neyin ne olduğunu biliyorsunuz çok iyi. O yüzden sıkıntı yok. Devam.
Devam.
Devam ki.
Okey.
Hadi.
Hadi bakayım.
Kalk lira. Bu arada kalk lira nasılsın demek amına ne alaka?
Neyse arkadaşlar, bu kanala abone <laughs> Durun artık şarkıya gittiği için aklım. Bu kanala abone olmayı, likelamayı, beğenmeyi, ikisi aynı şey gerçi ama olsun, hem Türkçe hem İngilizce izleyenler için.
Abi kanala abone olmayı falan neyse onlara boş ver. Sen cringe olduysan şu kıza yorumlara lütfen ben cringe oldum yaz. Ben başka bir şey istemiyorum ya. Şunu haddini bildirelim ya.
Bye bye. Yine de iyiydin ya, değil mi öyle?
Ne?
Öyle işte. Sana güzel bir şey söyleyen de hata. Kapat ya.